Bu alemde iraz-ı Kur'an eyleyen, Hazreti Peygamber'e uymayan, Kur'an-ı Azim'den sırt çevirenler dar bir meşakkat içerisinde. Sahip oldukları servetin de semeresini alamazlar ve zevk duymazlar. Allah onlara evlat belası, kalplerine mal muhabbetini koyar. Sabaha kadar uyuyamaz, saymakla meşguldür. Şuraya giderse böyle çalışır, böyle belki kaçırsam şöyle olsa, böyle gitse falan pislik falan. Ha? Sabaha kadar uykusu yoktur onun. Bir sağa döner, bir sola döner. Varlık içerisinde darlık çeker. Bin türlü Cenab-ı Hak rahatsızlık verir. Allah'a tabi olmayanlara, Kur'an'dan iraz edenlere. Hele Hazreti Muhammed'den yüz çevirenlere sallallahu aleyhi ve sellem. Efendiler, felah ve saadet ve necat Hazreti Resulullah'ın isrindedir. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın çizdiği yoldan yürümekledir. Önderimiz odur. İki cihan önderidir bizim için. Cennete ondan girilir. Rıdvan'a ondan irilir. Cemalullah onunla görülür. Hak ve batıl onunla ayrılır. Bu dünya saadeti ona tabi olmakladır. Bu dünya felaketi ondan iraz etmekledir. Ahiretin azabı Hazreti Muhammed'den yüz çevirmekledir. Saadeti, selameti arşın gölgesinde gölgelenmek Resulullah'a ittiba iledir. En ufak sünnetinden en büyük sünnetine, aline, evladına, ehli beytine, eshabına, ensarına muhabbetledir. Velilerine muhabbetledir. Alimlerine muhabbetledir. Mümin kardeşine muhabbetledir. Resul buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, birbirinizi sevmedikçe iman etmiş olmazsınız. Birbirinizi sevmedikçe iman etmiş olmazsınız. Beni, beni her şeyinizden ziyade sevmedikçe imanınız kemale irmez. Dünya hayatı böyle olur. Sonra ölümü pek şiddetli olur. Korkunç. Geçiyoruz safha safha. Kabirde azabı şiddetli olur, dehşetli olur. Kabir azabı haktır ve gerçektir. Haktır, gerçektir, olacaktır. Benim de senin de başına gelecektir. Hikaye diye dinleme. Mahşer gününde Allah haşreder, kabirinden kaldırır, gözleri ama olarak. Kâle Rabbi lime haşerteni ama vakat kuntu basira. Ya Rabbi, ben dünyada görüyordum. Benim gözümü yaratmadın. Şimdi ayağımı nereye atacağımı bilmiyorum ben mahşer gününde. Allah muhafaza buyursun. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sordular. Fetetûne efvâca, ya Resulullah bu fetetûne efvâca ne demektir? Amme, Amme suresinde, Nebe suresinde. Fetetûne efvâca, siz feviş feviş gelirsiniz. Fahri Said buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem, benim ümmetim on bir sınıf üzere haşrolurlar, kabirlerinden kalkarlar. İsrafil suru üflemeden sen haşr neşri burada gör.
Bir kısmı elsiz ayaksız olarak yüzüne sürünerek gelecek mahşere. Ümmeti Muhammed'den bunlar yani. Allah muhafaza buyursun. Ya Resulullah nasıl olur elsiz ayaksız adam yüzüne sürünerek gelir? Görmüyor musunuz yılanları, solucanları, onların eller ayakları var mı? Onlar onlara misaldir, dünyada remizdir yani. Ya Rabbi bizi gece gündüz seni zikreden aşıklar zümresine dahil kıl. Bizi gafillerden ve nefislerini unutup da seni unutanlardan eyleme ya Rabbi.